Genital beyazlatma kadınların en fazla arzu ettiği genital estetik işlemler arasında yer alıyor. Genelde karbondioksit lazerler, erbium yak lazerler veya Q-switch lazerler kullanıyoruz. Karbondioksit lazerlerle genelde bir seans, bazen 2-3 seans olmak üzere yaptığımız uygulamalarla oldukça güzel sonuçlar almaktayız. Bir karbondioksit lazerimiz var. Lazerin parametrelerini ayarladıktan sonra hemen işleme başlıyoruz. Tabii ki önce mutlaka gözlüğümüzü takıyoruz. Probumuz burada, başlığımız ve başlıyoruz. Evet, ortalama işlem süresi 2-3 dakika arasında sürüyor. Görüşmek üzere.